PBD 30 Blok gıda dilimleme makinemiz ile 14 mm'ye 14 mm parmak teneke tulum, İzmir tulum keseceğiz. Bu işlem için cihazımızı 14 mm'ye 14 mm olarak çift taraflı olarak ayarladık. Bu ölçü kullanıcının talebi doğrultusunda ve kullanıcı tarafından, yani bir teknik eleman gerektirmeksizin istenilen ölçülerde ayarlanabilir. Birinci bloğumuzu alıp cihazın kesim alanına yerleştiriyoruz. Evet. İkinci bloğumuzu birinci bloğun üzerine koyarak dilimleme işlemine devam ediyoruz. Evet. Şimdi dilimlediğimiz parçalardan tartımızla tartalım. Birinci dilimimiz 22 gram. İkinci dilimimiz 22 gram. Üçüncü dilimimiz 22 gram. Dördüncü dilimimiz 24 gram. 22. Gördüğünüz gibi artı eksi 2 gram hassasiyetlerle standart ağırlıklarda dilimledik. İşlem oldukça basit.